Yapın. Ornn gördüm. Ornn, Malphite, Malphite. Daha çok Malphite gördüm gibi. Daha çok Malphite gördük gibi. Karma. Karma. Oğlum Hecarim jungle varmış aslında. Karma da olurmuş ha. Ha Bel'Veth fıtı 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 koşuyor ya. Ha, ben bir de skin alsam kızar mısınız bana ya? Ben bunu oynamak istiyorum. Mesela benim Malphite'da en sevdiğim skin bu. <laughs> Basic atakları çok iyi bunun. Bunu almayalım mı bunu? Bence bunu alalım. Değil. İyi Renekton'lar yeniyor. Ama Malphite'ın güçlü yerleri var bildiğimiz gibi. <laughs> İşte böyle güçlü tarafları var Malphite'ın. Böyle ormancılar gelirse. <laughs> TP'si de yok. Şimdi pasifimi bekleyeceğim ben. Şunu almak istiyorum ama alamadım. Sürekli pasifle trade yapacağız. Nerede? Tamam, salacağız koridoru adama. Renekton'da biraz da şey var sanki. Sağ tıklıyor. Renekton klasik. Sağ tıklayan herif level 1'den başlamış sağ tıklamaya.
Just wish you knew.
Pasifim 2 saniye var. Geldi tekrar. O bizim Bel'Veth öldü. Ay Hecarim öldü. Kötü oldu. O güzel oldu. Amacımız CS almak. Q'ya da vermiyorum bayağı bir seviyeye kadar. Adama plate vermememiz lazım. Amacımız o. O W'yu de yemesem daha iyiydi ama kuleden hit yedi herif onun karşılığında. Onu alamayacağım galiba. Onu alsam iyiydi. W normalde adama kullanmak lazım da çok CS almak için kullandım. Birazcık durabilir burada koridor. Okeyim buna. Pasifimi yenileyemiyorum ama it's fine.
Arkadaşımızın tipisi de yok. Kuleden 2 hit yediği için biraz bayıldı. Bel'Veth topside'da galiba ama buraya yürümem tehlikeli. Burada jungler'ım olsa çok güzel olurdu da. Burada normalde Renekton'ı punishlediğimiz ve oyunu kaybettiği yer ama. Sen yardım. Evet, burası da jungle diff olduğu yer. Kandırdım. Şımarıklara vuruyoruz tokatı. Ya benim yapabileceğim bir şey yok orada. Yürüyeyim ama. Yok, benim yürümelik bir şeyim yok oraya ya. Hani gereksiz bir yürüme benim yürümem. Şurayı pushlamaya çalışayım bari. Oğlum onu da öldürdü, helal lan. Kaç bir de oradan kaçtı, helal olsun lan takım. Altı olursa ultim gider. Ölebilebiliriz. Ah. Bilerek minyona vurdum adama bu yetişemeyeceğim diye de ölmedi. W'nun cleave hasarından vuracaktım. O kadar da iyi olmuyordu yani. Sandığınız gibi işlemiyor iş. Çivili olmaz mı ilk base'de? Sunfire bitireceğim ilk ya. Renekton şimdi şöyle. Renekton'a karşı bu çok iyi. Neden? Adam kırmızıyla hep basic attack atmaya çalışıyor önce Q'dan önce. Neden? Kalkanımızı kırmaya çalışıyor kırmızı W atıp. E ne oluyor böyle olunca? Bramble'ın pasifi çalışıyor ve Q'sundan aldığı heal her seferinde azalıyor adamın. Mesela ama Sante oynuyorsan herif sadece bunu alırsan Q trade yapıyor. Mesela Sante ile Renekton'a karşı bu item iyi değil bu yüzden. Ama Malphite'san iyi. Mesela Ornn'san da bazen çok şart değil. Ama alsan da olur. Ben beğenmiyorum ama Sunfire araştırmayı daha çok seviyorum. Ben W maxlayacağım bu arada. Karşıda iki tane AD var. Şu an pasifim varken 225 armorum var mesela. Şu an adam artık döveriz sürekli. Gördüğünüz gibi adam kalkanımı kırdı sadece W'siyle, canım inmedi bile.
Hiç sorun yok. Üstüme eğil atlamak isteyebilir. Tamam. İkisi de AD olunca jungle ve top. Ben armor farm, zaten Malphite'ız, armor kasmak her türlü. Lane'i sürekli pushlamam şöyle iyi. Adam gidip plant alabilir. Bizimkilere baskı uygulamaya deneyebilir. Adamı sürekli görsem daha iyi. TP'si yok. İlk item Black Cleaver alıyor galiba. Aynen, herifin hasarı bizi öldürmeye yetmiyor. Herif plante vururken de ultiyi koyuyoruz ki uçmayalım sağa sola. Taktiksel. Ekko'ya kill'in gitmesi bayağı iyi. Bizim Ekko'da TP yok yalnız.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush.
O bura lose gibi. Bizim Ekko'da TP yokken bunu yapmamak lazım mesela. Ya da bir tane öldürüp çıkacağız orada. Ekko da Herald çıkarken ama botta hala duruyor, TP'si yok. O da onun mallı.
Good enough. We just mess it up. Artificial love.
Acımayacaksınız böylelerine. Ultiyi laps diye koyacaksınız. O ulti çok kötüydü. Bu adamın acıması lazımdı ultisine. Oğlum Senna çok vuruyorsun, yapma öyle.
We just make it up, 'cause reality will never be good enough. If it was, we just mess
İşte bu yüzden bekleyin diyorum.
'cause we already lost, addicted to the rush.
Acımayacaksınız dostlar. R'yi kullanacaksınız. Rakipten bir adam eksiltiyoruz direkt.
Touch, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch.
Hiç gerek yok daha. Drake'imizi aldık. 2 kill'imizi, 3 kill'imizi aldık. Resetleyin dostlar.
Artificial love.
Swain'i öldürmemiz lazım. Güzel. Bunu da alırız. Ben ölmem.
Reality will never be good enough.
Kaçıyoruz. Kaçış yapıyorum. Allah, bizim adamı sektirdik. Wave alayım bari. Ama siz takıma ne oldu abi? Hepsi ölmüş. Bu bak, midde Herald kesiyoruz. İki salak girmiş adamların Blue'ya. İki salak. Adamların Blue'da ne yapıyorsunuz kanka? İyi bari oyunu kaybediyorduk az daha. Ne yapıyorsun lan?
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love,
Aa, geliyorum da ultim yok.
artificial love, artificial love, artificial love.
Mana down, mana down. Q kullandık, mana bitti işte abi. Gördüğünüz gibi Q kullanmayacaksınız bu char'da. Mana kalmıyor o char'da. Hadi MF. Güzel. MF Malphite kombosu. Canı inmeyen bir Malphite. Nasıl açacak adam portalı? Nasıl? Şuradan şuraya açamıyor mu abi portal? E'si mi yoktu? Bu kuleyi ben tanklayacağım. Minyonlar dursun. Big Report top jungle. Ya her oyun mu top diff olur ya? Neyse intleyelim azıcık da. 3 oyun taşıdık. Elimizi kastık. Şimdi intleme <laughs> zamanı.